Viking toplumunda aile hem ekonomik hem de sosyal açıdan merkezi bir yapıya sahipti ve bu yapının en güçlü direklerinden biri kadınlardı. Viking kadınları çoğu çağdaş toplumdaki hem cinslerine kıyasla çok daha özgür, bağımsız ve güçlü bir konumda bulunuyordu. Onların yaşamı yalnızca ev işleri veya çocuk yetiştirmekle sınırlı değildi. Aksine toplumun ayakta kalmasında ve kültürün sürdürülmesinde erkekler kadar önemli, hatta bazı açılardan onlardan daha kritik roller üstleniyorlardı. Aile yapısı genellikle genişti. Yaşlılar, gençler ve çocuklar aynı çatı altında bir araya gelir, tarımsal üretimden hayvancılığa, el işlerinden evin yönetimine kadar pek çok alanda birlikte çalışırlardı. Erkekler çoğu zaman uzun süren deniz yolculuklarına, ticaret seferlerine veya savaşlara katıldıklarından dolayı evin ve ailenin devamlılığı büyük ölçüde kadınlara bağlıydı. Kadınlar bu nedenle yalnızca annelik görevleriyle değil, aynı zamanda çiftliklerin yönetimi, çocukların eğitimi, yiyeceklerin üretilmesi ve saklanması, toplumsal düzenin sağlanması gibi çok yönlü sorumluluklarla öne çıkıyordu. Vikingler çoğunlukla kırsal bölgelerde yaşadıkları için tarım hayatın temelini oluşturuyordu. Bu bağlamda kadınların rolü hayatiydi. Tarlalarda çalışır, toprakla uğraşır, arpa, çavdar ve yulaf gibi temel tahılları eker ve toplarlardı. Bu ürünler yalnızca günlük beslenmede değil, aynı zamanda bira üretiminde de kullanıldığından büyük ekonomik değer taşıyordu. Kadınlar hem yiyecek hem de içecek üretiminde ustalaşarak Viking toplumunun beslenme düzeninin sürekliliğini garanti altına alıyordu. Bunun yanında hayvancılıkla da ilgileniyor, süt ürünleri üretiyor, peynir ve tereyağı yapıyor, etin saklanmasını sağlıyorlardı. Bu işlerin büyük kısmı doğrudan onların emeğiyle yürütülüyordu. Yiyeceklerin hazırlanması ve saklanması özellikle uzun kış aylarında hayatta kalabilmek için kritik öneme sahipti. Dolayısıyla Viking kadınları yalnızca üretici değil, aynı zamanda aileyi açlıktan ve yokluktan koruyan temel aktörlerdi. Ev işleri de onların sorumluluğundaydı. Ancak bu yalnızca basit bir ev işleri kavramından ibaret değildi. Tekstil üretimi Viking kadınlarının uzmanlık alanlarından biriydi. Keten ve yün gibi malzemeleri işleyerek iplik yapar, bunlardan giysiler dokur ve hem ev halkının giyimini hem de ticari malzemeleri üretirlerdi. Özellikle yünlü kumaşlar hem soğuk iklimde yaşamak için gerekliydi hem de ticarete de büyük değer taşırdı.
Kadınların el emeğiyle ürettikleri bu kumaşlar Viking ekonomisinin can damarlarından birini oluşturuyordu. Yani Viking kadını yalnızca aile için üretim yapan biri değil, aynı zamanda dış dünyayla ekonomik ilişkilerin kurulmasında da katkıda bulunan bir üretici konumundaydı. Erkeklerin uzun seferlere çıkması kadınların toplumsal rolünü daha da önemli hale getiriyordu. Erkekler aylarca, hatta yıllarca uzak diyarlarda ticaret ya da yağma faaliyetleriyle uğraşırken kadınlar evde kalan çocukları büyütmek, yaşlılara bakmak, tarımı ve hayvanları yönetmek, aynı zamanda ticareti idare etmek zorundaydı. Bazı durumlarda kadınların köyleri ve çiftlikleri dış tehditlere karşı savunmaları da gerekebiliyordu. Dolayısıyla onlar yalnızca aile içi düzenin değil, aynı zamanda toplumsal güvenliğin de koruyucularıydı. Erkekler evde olmadığında kadınlar çiftliklerin gerçek yöneticileri haline gelir ve her türlü kararı alırlardı. Bu da onların sosyal ve ekonomik açıdan son derece güçlü olmalarını gerektiriyordu. Viking kadınlarının bu kadar güçlü bir konuma sahip olmasının en önemli nedenlerinden biri onların sahip oldukları hukuki ve ekonomik haklardı. Viking kadınları dönemin pek çok Avrupalı kadınının aksine mülk sahibi olabiliyor, miras alabiliyor, boşanma hakkını kullanabiliyor ve kendi adlarına mal varlıklarını idare edebiliyorlardı. Bu durum onları yalnızca erkeklere bağımlı kılmıyor, aksine bireysel birer aktör haline getiriyordu. Bir kadın kocasını boşadığında ya da kocası öldüğünde çiftliğin yönetimini devralabiliyor ve bağımsız şekilde varlığını sürdürebiliyordu. Çocuklar üzerinde de önemli söz hakkına sahiptiler. Bu özellikleri Viking kadınlarını çağlarının çok ötesine taşıyan bir ayrıcalık sağlıyordu. Kadınların toplumdaki bu güçlü konumu dini yaşamda da kendini gösteriyordu. Viking inanç sisteminde kadınlar bazı ritüellerde ve dini törenlerde aktif rol oynuyordu. Özellikle Völva adı verilen kadın kahinler toplumun en saygın kişilerindendi. Völvalar geleceği yorumlama, kehanetlerde bulunma ve tanrılarla iletişim kurma görevini üstlenirlerdi. Onların sözleri savaş kararlarından tarımsal faaliyetlere kadar pek çok alanda belirleyici olabiliyordu. Bu durum kadınların yalnızca ev içi değil, manevi ve kültürel alanda da güçlü bir etki sahibi olduğunu gösterir. Viking kadınları sadece evin, çiftliğin ve toplumun yönetiminde değil, gerektiğinde savaş alanında da rol alabiliyorlardı. Her ne kadar savaşçı kadınlar erkekler kadar yaygın olmasa da hem efsanelerde hem de arkeolojik buluntularda onların varlığına dair kanıtlar bulunmuştur.
Skjaldmö adı verilen kadın savaşçılar destanlarda erkeklerle omuz omuza dövüşen kahramanlar olarak anlatılır. 2017'de İsveç'in Birka kentinde yapılan kazılarda bir mezarda bulunan savaşçı iskeletinin aslında bir kadına ait olduğunun ortaya çıkması bu efsanelerin tamamen hayal ürünü olmadığını gösterdi. Bu bulgu kadınların gerektiğinde erkekler kadar savaşçı olabileceğini ve toplumda bu yönleriyle de saygı gördüklerini kanıtladı. Tüm bu özellikler Viking kadınlarının sadece ev işlerine hapsedilmiş bir figür değil, toplumun devamlılığını sağlayan temel aktörler olduğunu açıkça ortaya koyar. Onlar hem üretici, hem yönetici, hem koruyucu, hem de dini otorite rolü üstlenmişlerdir. Bu çok yönlü roller Viking toplumunun esnek ve güçlü bir yapıya sahip olmasını sağlamış, aynı zamanda kadınların kimliklerini özgürce ortaya koymalarına olanak tanımıştır. Batı Avrupa'nın feodal toplumlarında kadınların çoğu haklardan mahrum bırakıldığı bir dönemde Viking kadınlarının böylesine güçlü bir sosyal, ekonomik ve kültürel konuma sahip olması onların tarih sahnesinde ayrıcalıklı bir yer edinmelerine yol açmıştır. Sonuç olarak Viking kadınları aile ve toplumu ayakta tutan temel direklerdi. Onların emeği, bilgeliği ve cesareti olmadan Viking toplumu ne ekonomik olarak varlığını sürdürebilir ne de sosyal düzenini koruyabilirdi. Kadınlar yalnızca ev işleriyle değil, tarım, tekstil, ticaret, din, savunma ve hatta savaşla iç içe geçmiş bir yaşamın merkezindeydi. Bu nedenle Viking kültürü incelenirken kadınların rolünü göz ardı etmek imkansızdır. Onlar Viking toplumunun ruhunu ve gücünü oluşturan, çağlarının çok ötesinde bir konuma sahip kadınlardı. Eğer bu tarz videoları ilgiyle takip ediyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.